Merhaba arkadaşlar, ben Füsun Elbaş, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Ebced kitabından iki bin yirmi bir Şubat ayı sekiz ve on beşinci günleri aralığında burç yorumlarınızı yapmaya çalışacağım. Daha detaylı bir bilgi sahibi olmak istiyorsanız, e, kendi burcunuz ve yanında yükselen burcunuzu da dinlerseniz, e, daha fazla bilgi sahibi olmuş olursunuz arkadaşlar. Koç burcuyla başlamak istiyorum. E, iki bin yirmi bir Şubat ayı sekizinci ve on beşinci günleri aralığı arkadaşlar. Evet, Koç ve yükselen koçlar. Ebced kitabı der ki, çok çalıştım ve artık mutluluk, huzur ve bollukla ödüllendirildim. Başarının özgürlüğü, yoğun bir tatmin duygusu yaşamına yardımcı oldu. Zorluklar ve engellerle dolu bir yolculuğu güvenle bitirerek gurur duyabileceğin bir noktaya geldin. Evde de durumlar son derece tatminkar. Birisi evleniyor ya da bir ev taşıması olayı söz konusu olabilir. Huzur ve uyum sağlandı ve şu anda istikrar ve sadakat bekliyorsunuz. Kariyerinizde dönüm noktası olacak bir olay var. Başarıyla tamamlanmış bir proje söz konusu. Durumunuzu şükretme, sevinçli hissetme, nişan, evlilik ya da balayı gibi bir durum söz konusu olacak arkadaşlar, Koç burcu arkadaşlar için bu hafta. Boğa burcu arkadaşlarımıza baktığımızda Boğa burcu ve yükselen boğa olan arkadaşlarımız. Kendinize gelme zamanı, kariyerini ya da işini daha iyiye götürmek için atmakta olduğun adımlar doğru yönde. İlerlemeye devam ettikçe daha cesur kararlar alman gerekecek ve bu kararlarla ödüllendirileceksin. Hızlı ilerlemeye devam et ve geçici gecikmeler yüzünden cesaretini kırma. Ayrıca herhangi birinin de bu süreci engellemesine izin verme. Kabiliyetlerini, senin kabiliyetlerini tamamlayan kişilerle çalış. Ortak girişimler hedeflerine ulaşmanda daha fazla yardımcı olabilir. Görüşmelerinin başarıyla sonuçlanacak. Mükemmel bir öngörüye sahipsiniz. Gelecek için umutlarınız var. İş anlaşmalarınız var ve büyük potansiyel kontrollü ilerleme söz konusu olacak Boğa burcu arkadaşlarımız için. Ve İkizler burcu, yükseleni ikizler olan arkadaşlarımız. Sizler için ilk cümle tebrikler.
Tebrikler, kutlama ve başarılarla dolu altın çağın başladı. Bununla birlikte henüz dinlenme zamanı gelmedi. Bir sonraki projeye başlamak zorundasın. Bu yüzden geriye çekilecek, e, çekilerek bugüne kadar yapmış olduklarını değerlendir ve gelecekte ne yapman gerektiğinin ayrıntılarının bir planını yap. Artık olaylara uzun vadeli bir bakış açısı, bakış açısıyla yaklaşmanın vakti geldi. Şu ana kadar yapmış olduklarınla gurur duyuyor olabilirsin ama zaman yan gelip yatma zamanı değil. Seni daha da yukarılara taşıyacak olan içindeki coşku ateşini canlı tut. Önceki kararların sonuçlarını beklerken sabırlı olman gerekebilir. Bu süreyi işlerini, yeteneklerini ne şekilde kullanabileceğini keşfederek geçir sevgili ikizler. Ve yengeç, yükselen yengeç olan arkadaşlarımız. Şu anda olumlu düşünmek gerekli. Kendini saplantılı ve olumsuz düşüncelerin aslında korkunun arkasında yatan nedenlerdir. Suçluluk duygusundan kurtul ve pişmanlığın boş bir his olduğunu farkına var. Geçmişi geride bırakarak dikkatli, geleceğin ne getir, e, geleceğinin getireceği inanılmaz olasılıklara yer ver. Bu süre içinde sevimsiz bazı rüyalar görüyorsan bunları bir günlüğe not et. Sana vermeye çalıştıkları mesajlar için teşekkür et ve meleklere gönder. Eğer söz konusu olan şey depresyonsa bundan etkilenen kişilerin profesyonel bir yardım alması gerekmekte sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Aslan burcu ve yükselen aslan, eğer mutsuzsan içinde bulunduğun durumda kalmaya devam etmene gerek yok. Başka bir çıkar yol olmadığını düşünüyor olsan bile tekrar bak. Kendini bu durumdan sağlıklı ve uyumlu şekilde kurtarabilecek pek çok olasılığın söz konusu olacak bu hafta. Öncelikle yeteneklerine güvenmelisin. Kendine inan ve düşüncelerini olumlu tut. Şu anda özgürlük ve başarının sırrı durumunun gerçek yüzünü göstermek ve ona göre inançla hareket etme zamanı.
Kafa karışıklığı, çaresiz hissetme, kendini kurbanmış gibi görme eğilimi ama harekete geçmekten korkma sevgili aslan ve yükseleni aslan olan arkadaşlarımız. Başak Burcu ve yükselen Başaklar. Kendi tecrübelerinizden yola çıkarak insanları dinleyip onlara rahatlatıcı kelimelerle huzur veren doğal bir danışmansın. Zihnini başkalarının fikirlerine aç ve farklı düşünen insanların fikirlerini de kabul et. Senden daha az şanslı olanlara yardımcı olmak için bir hayır kurumunda çalışmaya başlamak iyi bir zaman dilimi olaraktan veriyor. Güvenebileceğin birinden harika tavsiyeler alacaksın. Bu tavsiyeleri de dikkate al bu hafta. Başak Burcu ve yükselen Başaklar. Zengin bir iç dünyası olan, akıllı ve merhametli bir kişisin. Herhangi bir durumun ardındaki anlam ve gerçeği görerek kalpten ve akıllıca çözümler bulacaksın bu hafta sevgili Başak ve yükselen Başak arkadaşlar. Terazi burcumuz ve yükselen terazi. Ee, bu hafta işler beklediğin gibi gitmemiş olabilir. Olumsuz olana fazla odaklanırsan her durumda olumlu bir taraf olduğunu düşünmen gerekiyor. Her işte bir hayır olduğunu hatırlaman gerekiyor. Değişimi reddetmek ya da ona karşı savaşmaya çalışmak bir işe yaramaz. Onun yerine her şeyin bir sebep için olduğunu hatırla. Kaybettiğin şeyler için yas tutmak sa- e, sağlıklıdır. İyileşmek için kendine zaman tanı. Yardım ve rahatlama için arkadaşlarından, ailenden ya da bir profesyonelden destek al. Üzüntü, bir ilişkinin bitimi, geçmişi değiştirmeyi dileme, ee, ama yaptığınız en büyük hata olup bitmiş bir şey için üzülmek sevgili teraziler. Olmuş bitmiş bir şey için artık üzülmeyin. Ee, önünüzde yeni bir dönem başlıyor. Çok güzel günler sizi bekliyor. O yüzden olup bitmiş bir şey için öz-, üzülmeyin der Ebced kitabı sizler için. Evet sevgili akrepler ve yükseleni akrep olan arkadaşlar. Bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Hangi yönde ilerlemen konusuyla Bir, e, birileriyle çelişen fikirlerin olduğu için karar vermekten de kaçınıyorsunuz. İçgüdüsel olarak ne yapman gerektiğini biliyorsun ancak harekete geçmekten korkuyor ve bir çıkmaza giriyorsun. Kendi bilgiliğin, bilgile, e, <laughs> kekeledim. Kendi bilgiliğine inancın olsun ve bu bilgiyle harekete geçmen gerekiyor. Taraflar arasındaki bir durum çıkmaza girmiş, uzlaşmaya ihtiyaç var. Tarafsız bir arabulucu yardımıyla çözüm buluyorsunuz sevgili akrepler. Bu durumun fazla analiz edilmesi, bir problemin varlığının inkar edilmesi, karışık bir müzakere, kendinden şüphe etme durumun söz konusu olacak sevgili akrep. Ama siz gerçekten çok kuvvetli düşünen insanlarsınız ve bu durumun içinden de kolaylıkla çıkabileceğinizi düşünüyorum sevgili akrepler. Yay burcu ve yükselen yay olan arkadaşlarımız, Ebced kitabı der ki bu hafta dinlenme zamanı. Tatile çıkman ya da arkadaşlarınla tekrar bir araya gelerek yenileneceksin. Dünyadan ve stres ve endişe verici durumlardan elini ayağını çekiyorsun. Ee, eğer hasta olmuşsan iyileşmeye odaklan ve yeniden harekete geçmek için de acele etme. Yalnız başına zaman geçirmeye ihtiyacın var. Bu durumun kendine e, dönmesini, kendinize dönmesini gerektirebilir. Eğer tüm çözümleri denediysen meditasyon aradığın sorunların çözümü olabilir sevgili yay ve yükselen yaylar. Daha fazla uyku ihtiyacınız var bu hafta. Bir karar vermeden önce daha fazla düşünmeniz gerekiyor. Stresli bir dönemin sonu Şubat ayının on beşi itibariyle gelecek. Zihinsel olaraktan bu hafta kendinizi oldukça yorgun hissedeceksiniz arkadaşlar. Oğlak ve yükselen oğlak olan arkadaşlarımız, sizleri bu hafta hayatınızdaki olaylar büyük bir hızla ilerlemekte. Artık planlarını her e, harekete geçirebilirsin. Güne yaratıcılık ve zeka damgasını vurarak başlayabilirsin. Bu yüzden alışılmadık bakış açılarını benimseyeceksin. Sevdiklerini dikkatlice e, seçeneklerini ve sevdiklerini de dinleyerek seçeneklerini dikkatlice değerlendirmek için birazcık da kendine zaman tanı.
Çok hızlı harekete geçebilen ve ondan daha hızlı düşünebilen çok zeki bir insan olaraktan veriyor Ebced sizin için. Gerçek bir iş bitirici, kararlı, bilgili, yorulmak bilmeyen, kendinden emin, bazen de patavatsız olarak veriyor Ebced kitabı bu hafta sizler için Oğlak ve yükselen Oğlak burcu arkadaşlarımız. Kova burcuna geldik. Kova burcu ve yükselen Kova olan arkadaşlarımız için sekiz ve on beş Şubat. Sahip olamadıklarına fazlasıyla odaklanmış durumdasın. Bu zihinsel yokluk duygusu, çekim yasası kuralları gereğince yokluğu çekmektesin. Yardım çok yakında ama kötümserliğin bu yardımı görmeni engelliyor. Özellikle para hakkındaki düşüncelerini kullanmakta zorlanıyorsun. Söylenmeyi bırak, sana teklif edilen yardımları kabul et. Şans eseri durum gittikçe iyileşecek. Bu hoş olmayan duygularını sadece geçici. Bu hafta bu şekilde duygular içinde olacaksın ama bunlar e, hafta sonunda tamamen geçici olacak. Bu e, hoş olmayan duyguların diyor kitapta. Bu arada fiziksel ve duygusal sağlığına dikkat etmen çok önemli. Sevgili Kova ve yükselen Kova burcu olan arkadaşlarımız ve son burcumuz Balık burcu, yükselen Balık burcu arkadaşlarımız. Özellikle e, Şubat ayının sekizinci günü sizin için çok önemli. Burayı, bu, bu tarihi bir kenara not almanız gerekiyor. Çok güzel bir olay yaşayacak mısınız? E, genel anlamda bir haftalık süreçte de hayatına devam etme gereğini hissedeceksin. Bir zamanlar ilgini çeken şeylere şimdi ilgi duymuyorsun ve daha fazla anlam arıyorsun. Duygusal ve ruhsal olarak aslında büyüdün ve geçmişi geride bırakabilmeyi istiyorsun. Bu değişimler arzu ettiğin faydayı size sağlayacak. İçinde aradığın çözümler bu dönemde ödüllendirerek, ödüllendirilerek elinize geçmiş olacak. Hiçbir şeyin seni gerçek yolundan alıkoymasına izin verme. Hayatında bir boşluk hissediyorsan onu sağlıklı şekillerde gidermen gerekiyor. Bu dönemde bir ev, iş ya da ilişki değişikliği olasılığı söz konusu sevgili balıklar.
Acı veren bir durumu geride bırakmayı seçme durumundasın. Bir boşluk ıı, durumunda olabilirsin sevgili balık arkadaşlar. Ruhsal tatmin, arayış, bu moral çöküntüsü duygularıyla uğraşma. Ee, bu hafta sizleri bu şekilde ama siz de ayın on beşi itibariyle çok büyük e, ve güçlü bir enerjiye gireceksiniz sevgili balık ve balık burcu arkadaşlar. Hepiniz sevgiyle kalın.